Kıbrıs'ta sahne alan bir başka isim Rafet El Roman. Özel hayatıyla ilgili konuşan şarkıcı hayatında 3 kez aşık olduğunu anlattı sahnesi öncesi.
Ciddi anlamda 3 kere aşık oldum. Tabii.
Unutması peki sonra zor oluyor mu?
Zaten öyle yani, unutamadıklarımdan, acısını çektiklerimden söz ediyorum. En büyük acıyı tabii İvon'dan çektik. Bunu kaç defa anlattım bilmiyorum artık. 5 yıl boyunca sürdü bu acı. Yani böyle çok git gelliydi. Bir de daha gençtik. O zaman böyle ne bileyim yani bohem, hoyrat dolu bir hayat vardı. Ve önemli değildi. Hani macera doluydu.
Emekli olmayı düşünüyor musunuz sorusuna bakın nasıl yanıt verdi ünlü sanatçı.
Son nefesime kadar sahnede olmak istiyorum. Benim en sevdiğim sanatçılardan biri Charles Aznavour, bir Fransız şarkıcısı. Valla 97 yaşında vefat etti daha 2 yıl önce. Ben onun mesela La Bohème, La Bohème diye şarkı vardı mesela, ünlü. Onun şarkısıdır. Ve o 97 yaşına kadar sahnedeydi. Ve hala okuyordu. Tabii belki gençliğindeki kadar performans sağlamıyordu ama o duygu, o gözlerindeki o pırıltı, o sahnedeki ışığı hiç kaybolmadı.
Özel hayatının sık haber olmasıyla alakalı sorulara da samimiyetle yanıt veren Rafet El Roman, bir dönem magazin programlarını izlemediğini ve o dönem müzikten de uzak kaldığını anlattı.
Özellikle benim en zor sıkıntılı dönemim 2001 ile 2003 yılıydı. Biliyorsunuz orada Tuğba Hanım'dan ayrıldık. Çocukların velayeti, işte mahkemeler, bir sürü magazin haberleri, doğru yanlış bir sürü şeyler. Orada psikolojim de çok bozulmuştu. Müziğe de uzun bir süre ara verdim. Kendimi toparlamam için zaman, süreç lazımdı. O dönemlerde magazin programlarından çok sıkılıyordum. Televizyon izlemiyordum. Anneme, aileme de diyordum. Bakın bana haberler çıktı, söylemeyin. Ben bunları duymak istemiyorum. Benim yeniden başlamaya ihtiyacım var. Benim bir başlangıca ihtiyacım var. İşte o sırada bol bol golf oynuyordum Almanya'da. Golf kulübüne yazılmıştım. İnanın 2001 ile 2003 yılları arasında belki 12-15 saat golf sahalarındayım. Bayağı. Ama orada da mesela Sürgün albümü ortaya çıkmıştır. Yani Sürgün albümünün tümünün sözleri golf sahalarında mesela yapılmıştır.
Rafet El Roman samimi sohbetin ardından şarkılarıyla keyifli anlar yaşattı.